Ha bunlar ne yapayım Emice?
Ne yapacaklar? Süneri karıştırıyla.
Madem karıştırıyla ben anlatayım bunları.
Yamuk dur oğlum. Remzi Kardına Oğuzhan'ın tüyünü var. Horon oynayacak, sakatlık çıkmaz.
Abi bence siniri az daha uyana alalım. Aşağıdaki incir ağacı bizim tarlaya kalsın.
Ben zaten Süner'i bilirim. Rahmetli babam derdi ba. Harktan uyanı senindir.
Harktan uyanı derken bize uyan taraf burası mı oluyor yani?
Ula bağa bak. Bugünden sonraki işin ne biliyor musun? Kafanı kazıdıysın yayla suyla yıkaysın. Kafana oksijen ulaşmayı ulan uyanı diyorum sana uyanı.
Tamam abi ne kızaysın ya. Uyanı dedin de şimdi şey anladım ben. Uyanı da biz buraya bayağı bu yani geldik. Nasıl olacak? Harktan uyanı o taraf değil mi?
Ya sıkıntı da orada. Babam uyanı dedi. Harkın iki tane uyanı var. Demek ki iki tane uyanı da bizim bu yani.
Bu ya bu farmakoloji dersi bile bu kadar zor değildi ya. Seninki tam bir karmakoloji dersi gibi ya.
Dayı ben daha dayanamayırım bak bunlar siniri karıştırıyla atlayacağım ha bunlara.
Sabret yamuk, azıcık sabret. Ne derler? Sabreden derviş sünerine ermiş. Az dur.
Ya abi benim anlamadığım bir şey var. Biz niye kadastro çağırmıyoruz?
Ula kado sıra benim da. Ha buraya bir süner harkacağım şimdi.
He, hark açacaksın he mi? Senin açabileceğin bir hark var, o da göz yaşlarının akıp gideceği hark.
Babamın yerini bırakmayayım size la savunun ula.
Ha, telik fındıklı saban saldırısı.
Ay böğrüme yanık hissediyorum ay. Bala abi herhalde bana telik fındık isabet etti.
Eyvah adamım vuruldu.
Oy sen savun abi durma. Son bir dileğim var idi. Oğuzhan Uzun'un düğününe gidecektim. Remzi Kart'ına bir horon tepecektim. Ay abi. Oy.
Ne oldu la zargana? Öyle teptirirler adam işte ha.
Uy öleceğim hala zargana değil ba delireceğim ya.
Uuu ilk defa konuşan zargana görüyorum.
Ula yamuk mühimmat bir değil, konuşup durma, ver oradan bak telik fındık.
Ula Emice, önceden sırtın kaşını di, şimdi popon kaşını.
He, sen de önceden burnunu karıştırdın, şimdi süner karıştırırsın, hayırdır?
Hayırdırınız hayırdır la. Bir delik fındık mı yıldıracak beni ha?
Sen kalkma la zargana.
Ballim abi zargana işinden vazgeç. İki kumuşa bir ayar vereceğim. Eğirli yapacağım seni bak.
Emice senle sonra hesaplaşacak. Sanma ki bugünün yarını kalır.
Seni bok canın o seni, yürü!
He, sanmayın ki pes ettik. Kendimizi dizginledik. O attığınız delikli fındık da hiçbir işe yaramadı ha. Vurulmamışım.
Ya boşuna yaygara kopardın yürü.